Öğrenebilir düzeydeki zihinsel engelli çocuklarımıza, 20 tane çocuğumuza takı tasarımı, cam seramik boyama ile ilgili 6 ay süreyle kurs verdik. Onlar sabah geldiler, akşama kadar mutlu oldular, gezdiler, eğlendiler. Onların da ellerinden birçok şeyin gelebildiğini gördük. Biz ondan gurur duyduk. Şimdi de 2015 yılı içerisinde Dernekler Daire, İçişleri Bakanlığı'na bağlı Dernekler Dairesi'ne hazırlamış olduğumuz bir projemiz vardı. Özellikle okul terki olmuş, mesleki becerisi olmayan bayanlarımızın meslek edindirilmesine yönelik. Başkanım Kasım Şimşek diyorum gerçekten ben bu dernek yürüyorsa %70 de Erzin Belediyesi demeyeyim, Mustafa Vural ve Kasım Şimşek'in sayesinde yürüdü. Her sıkıştığımızda maddi olarak yanımızda oldu. Çünkü STK'ların başka bir geliri yok. Gerekirse cebinden çıkardı, parasını verdi. O konularda demem lazım artık, diyeceğim çünkü. Onu da verdi bize. Hayır dedi, bu iş yürüyecek, bu iş devam edecek. Siz bu işi bırakmayacaksınız dedi. Ve bu şevkle de bu yıl içerisinde bizim İçişleri Bakanlığı'na gel bize katıl bize diye bir projemiz 90 bin liralık hibe kazandı. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'yle ve Erzin Belediyesi ortaklığında projemize başlamış olduk. Ve birçok mesleki becerisi olmayan kadınlara 3 alanda meslek kursları vereceğiz. Kaymakamlık desteğiyle tabii ki. Daha sonradaki projelerimizde de sizleri yeniden buralarda göreceğiz. Erzin Kadın Dayanışma Derneği'ne destek olursanız, burada tek başka kadın derneği yok, olursanız biz bu işi büyüterek devam ettiririz. Siz kadınlar sahip çıkmazsanız bu bir yere kadar devam edecektir. Ondan sonra da bitecektir. Bu Erzinlilere ait, çünkü ben Erzinli değilim ama Erzinli'den daha çok artık Erzinli gibi olduk 20 yıldır. Erzinli olmadığım halde bu iş artık Erzinli kadınların sahip çıkması gerekiyor diyorum. Umarım bu saatten sonra sizler daha çok sahip çıkarsınız. Daha büyük işler yaparız. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bundan sonraki yapacağımız işlerde de hepinizi yanımda görürsem, yanımızda görürsek ben mutluluk duyacağım. Tekrardan afiyet olsun. Başkanım, size bir iki kelime söylerseniz ben mutlu olurum.
Bayanlar bir ve beraber olursa Erzin'in çoğu sorunları çözülür. Öyle oturup da şey derler olmasa birilerine 1 lira faydamız olursa ne mutlu diyoruz. Beraber olun, birlikte olun. Ben belediye olarak demiyorum, Kasım Şimşek olarak da her zaman yanınızdayım. Sonuna kadar beraberim. Böyle bayanlar çok şey yaparlar, yapıyorlar da ellerine kollarına sağlık.